Cebeci İnşaat'ın katkılarıyla Yöremiz Töremiz devam ediyor.
Bakın arkadaşlar, 2009 yılında bu zamana gelene kadar ben kayıt altına aldığımız parayı size söyleyeyim. 387 milyar 763 milyon. Bu bedava toplanmadı. Gece gündüz uğraştık. Faaliyetler yaptık. O topladığımız parayı da harcamışız. Ne kadar harcamışız biliyor musunuz? 1 milyar fazlasıyla resmi kayıtlara göre. Giderlerin toplamı 388 milyar para harcamışız buraya. Bizleri bu şekilde tanıtımımıza katkıda bulunduğu için Yöremiz Töremiz programının yapımcısı Zeynel abimize diyor ve Kanal Vizyon Türk Televizyonu'na da burada çok teşekkür ediyorum. Hepiniz sağ olun, var olun arkadaşlar.
Sayın Başkanımıza, Gündüzler Derneği'ne iki dönemde de yapmış olduğu hizmetlerinden dolayı canı gönülden teşekkür ediyorum.
Derneğimizi yönetmek için başvuruda yapan arkadaşlarımız listesini ben okuyorum. Mehmet Karakolcu, İdris Küçükbaş. Tabii. İsmi okunan arkadaşlar lütfen kürsüye. İdris Küçükbaş, İbrahim Kaşıkçı, Nihat Bacak, Adem Gıcık, Ali Bacak, Ramazan Demirci, Yılmaz Sağlam, Aydın Bacak, Muhammed Balcı, Ferhat Kuru, Şaban Korkmaz, Ünal Korkmaz, Şükrü Yıldırım, Erol Balcı, İsmail Çetinkaya, Mehmet Yılmaz, Barış Güler, Bahattin Demirel, Selman Balcı, Fazlı Yıldırım, Sezai Yüksel, Ünal Ersal, Nihat Kolsuz, Bahri Işık, Mehmet Çakır. Satılmış Balcı, Halit Çakır.
Denetleme kurulunda bulunan arkadaşlar Mehmet Çakır, Satılmış Balcı, Halit Çakır, yedekleri Şevket Işık, Orhan Balcı, Sedat Kara.
Yeni yönetim kurulunu bütün üyelerimizin onayına sunuyoruz. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Şimdi yeni yönetim kuruluna hayırlı olsun diyoruz. İnşallah Gündüzler Derneği'ne en iyi şekilde hizmet edeceklerinden hiç şüphemiz yok. Başarılar diliyoruz. Dilek ve temennilere geçiyoruz. Sağ olsunlar.
Sayın ağalarım, bugüne kadar başkanlık yapmış başkan arkadaşlarım ve yönetim kurulu üyeleri. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah hepinize razı olsun. Bu arada Vizyon Türkiye'de ayrıca teşekkür ederim Zeynel Bey'e de. İnşallah bu güvenimize layık oluruz. Güzel işler yaparız beraber. Şimdi Gündüzler Kültür ve Yardımlaşma Derneği. Nasıl ki müteahhitlik, işte pastaneci, lokantacı neyse bu kültür ve sosyal yardımlaşmada apayrı bir iş. Fakat burada herkesin kendi hissesi var. Gündüzü deyince ah şu abilerim bir konuşsa. Sene 1960. Gündüzünde yol yok. Suyu pınardan alırlar, elektrik yok. Ayakta yok, elde yok, hiçbir şey yok. Kasabaya gitmemiz bir dert, ekmemiz bir dert, biçmemiz bir dert. 1970'lerde yavaş yavaş gurbet başladı. Gurbete gelenler başladı. Ah bu abiler bir konuşsa da, yani bu derneğin temelinde bu abilerin alın teri var. Bu derneğin kıymetini bilelim diye konuşuyorum. Yorganı dürdü. Yorgan, bakın dikkat et gençler. Allah rızası için bir gece bir inşaatta yatın bakın yorganla bağlı. Tuğla başınızda. İstanbul'a geldi, yorganı dürdü. Yatacak yeri yok. Doğru inşaata. Sabahın beton işi var, kırma işi var, ocak tuğlası var, çek çek bitmez. Sırtta. Akşam gelir yorgan argın. Lokantaya pek gitmez, para gider değil. Akşam gider inşaatına gider, yatmaya gider. Ekmeği de alır, kantine de alır mübarek.
Yorganı bir tarafına serer, bir tarafını da üstüne alır. Başına da bir tuğla koydun mu tamam. Ah, ah, ah. Gerçekten şu derneğin kıymetini bilsek biz var ya, hala hamamda su koyuyoruz. Hala diyor ki benim derneğine işim olmaz. Ama oluyor. Bir gün işi muhakkak oluyor. Şimdi daha ileride çok konuşacağız da bu işlerin biraz acemiliği var. Evet, bugüne kadar hep başkan yardımcılığı yaptık. Hep uzaktan seyrettik ama biraz başkan olunca galiba biraz daha böyle ben gene beni sıkıyor. Onun için beni mazur görün. Bu konuşmayla yetinelim. Hepinizden Allah razı olsun. İnşallah Allah olsun.
Yağdım yağmurlar gibi, coştum ırmaklar gibi, susuz çiçekler gibi, soldum haberin var mı? Yağdım yağmurlar gibi, coştum ırmaklar gibi.
Elit Taban ve Elit Turizm Yöremiz Töremizi sundu.